Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Dünden beri görüşmeyeli hepinize güzel hafta ortaları, güzel çarşambalar diliyorum canım arkadaşlarım. yirmi dört Aralık iki bin yirmi dört. yirmi dört Aralık iki bin yirmi dört. Saatte on altı on bir. Bir on, on beş dakika daha bekleseydik on altı, on üç dakika daha bekleseydik on altı yirmi dört olacaktı. yirmi dört Aralık iki bin yirmi dört on altı yirmi dört diyecektim. Hiç komik değil bence. Evet, bence de değil, sizce de değil. Şimdi bugün Noel. Hepinizin Noel'i kutlu mübarek olsun. Merry Christmas. Ee, şimdi bunu kutladığım için muhtemelen bir ton günaha girdim ben. Öbür tarafta bundan dolayı cayır cayır yanarım diye tahmin ediyorum. <laughs> Yani, yani yanacaksam inşallah bundan yanarım eğer buysa mesele. Ee, şimdi tabii Merry Christmas bilmem ne filan. Eğer içinizde, tekrar söyleyeyim ben, çam ağacı alacağım ben ve ben onu süslemek istiyorum filan diyenler varsa, ben Noel Baba takkesi kırmızı kırmızı onlardan alacağım giyeceğim filan diyenler varsa onlar bugün arkadaşlar. Bugün. Bugün bir de yarın hadi. Yarın akşama kadar filan olsun. Ama ondan sonra onları kaldırıp atıyorsunuz. <laughs> Yılbaşında onları çıkartmıyorsunuz. Yılbaşında filan gitmiş oluyor Noel Baba, çam ağacı falan öyle şeyler yok arkadaşlar. Onları tekrar hatırlatayım. Hani içinizde yapmak isteyen varsa diye. Ee, şimdi ben Sesli Gazete'ye geçeyim. Ee, çok fazla Sesli Gazete haberi almamaya özen gösterdim. Bunun için bir gayret sarf ettim. Ee, ondan sonra da akşamleyin belki içinizde işte ailesiyle, eşiyle, dostuyla geçirmek isteyenler olabilir. Bulunduğunuz mıntıkalarda, belki Türkiye'de olmaz da işte Avrupa'da, şurada, burada, Amerika'da yaşıyorsanız neyse. Ee, biz bir like atın, bir abonelik, mabonelik, başka şeyler de yapmak istiyorsanız onları da yapabilirsiniz. Ben de hemen şuradan Sesli Gazete'yi açayım bakalım. Bugün Sesli Gazete'mizde ay ne oldu? Sesli Gazete'mizde nasıl saçmalıklar varmış. Evet lan, bizim logo nerede? Heh, geldi logo. Tamam, logo, logoya basmışım yanlışlıkla. Ee, şöyle yapıyoruz. Şunu kapatıyorum. Haber okuya geliyorum ve Şş, lan, ya benim mouse'umda bir sıkıntı var ya. Tutmuyor bir türlü. Evet. İstanbul'da Kasım ayında her on kişiden biri kirasını ödeyemedi diye bir haber arkadaşlar. İstanbul'da yaşayanlar bunu bize teyit edebilirler. <laughs> Siz ödüyorsunuzdur diye tahmin ediyorum da yani on kişiden birisi çok büyük yani on kişiden. yüz kişiden üç kişi olsa tamam dersin. on kişiden biri büyük. İşte bu Türkiye'de vatandaşımızın A K P'nin o çok e, müthiş ekonomik politikaları sayesinde <laughs> geldiği noktayı göstermesi açısından önemli. on kişiden birisi İstanbul'da kirasını ödeyememiş arkadaşlar. Ama sorsan sen A K P'lilere falan yani onların diyeceği biz şu kadar şöyle yatırım yaptık. Demin ümmetin lideri konuşuyordu işte yeni şey planımızda işte ekonomi planımızda yedi yüz yirmi işte sallıyor bir yerlerden bir rakamlar. altı yüz seksen milyar T L enerji için, işte yedi yüz yetmiş milyar bilmem eğitim için falan böyle sallıyor sallıyor. Lan Türkiye'de değil mi, bir bütçe komisyonu bilmem ne falan var yani. Bunların ne olduğunu kimse bilmiyor. Kendi biliyor bir tek. Kendi söylüyor. Kendisi alkışlatıyor. İstiyor ki millet böyle ha inansın ona falan yani. Sorsan nerede bunun bir resmi olarak bize bir gösterir misin? Nerede sen bu kadar milyar T L'lik yatırım yapıyorsun falan diye onu açıp gösteremez. Sorduğun için zaten cevap vermeye tenezzül etmez. Sen sorduğun için de vatan haini, FETÖ'cü, düşman falan olursun yani. Evet, Mehmet Şimşek konuşuyor konuşuyor, videosu var her yerde. Olabildiğince az video almaya çalışıyorum. Orada işte şey diyor, ekonomik olarak tabii biz bir plan yaptık, bilmem ne yaptık falan ama işte zorlukların da farkındayız gibilerden bir şeyler söylüyor. Tabii orada kurduğu cümleler falan böyle ekonomik terimleri falan konuşuyor. Kimse anlamasın. Kimse anlamayınca Türkiye'de biliyorsunuz böyle karşı taraf sanki bir şeyler söylüyormuş gibi geliyor yani. Hiç sen Zvahilice diye bir dil bilmiyorsun. Karşında bir adam sana bunu Zvahilice diye yutturabilir. Hiç bilmiyorsa, hiçbir anlam ifade etmiyorsa o konuşulan şey. Ha öyle miymiş, Zvahiliceymiş dersin ya, onun gibi. Burada çıktı şey dedi. Türkiye'de ciddi bir enflasyon ve hayat pahalılığı sorunu var dedi. Yok canım. <laughs> Yok ya. Öyle bir şey yok. Kim dedi onu ya? Ciddi bir hayat pahalılığı, enflasyon öyle. Takma bunları kafaya bu kadar. Bu kadar bak takıyorsun bunları kafaya. Ondan sonra bu senin iş verimini de düşürüyor. Yapma böyle. Kim dedi? Ümmetin liderine sor bakayım. Ümmetinin lideri Türkiye'de ciddi bir enflasyon ve hayat pahalılığı sorunu var mı de. Demez. Ne der? Çıkar telefonunu göster bakayım der yani. Yani o telefon varsa. Hatta artık onları da geçtik. Ayakkabısı olana soruyorlardı. <laughs> Yakında donu olana da. Donun var mı? Var. Yırtık bir donun var. O zaman hayat pahalı değil ve sen zenginsin oluyor Türkiye'de. Şimdi bunu sen ben deyince şey oluyoruz. Ülke ekonomisini yıpratmaya çalışan dış mihraklar bilmem ne odaklı Soros bilmem nesi oluyoruz biz. Ama kendileri dediği zaman böyle aa ne kadar şirin, kendi kendilerini de işte eleştiriyorlar, öz eleştiride bulunuyorlar filan oluyor. <laughs> Sorunu var demiş ya. Sorun sizde. Sorunun en büyük merkezi A K P, ümmetinin lideri başta olmak üzere. A K P sizlerde sorun. Enflasyon ve hayat pahalılığında bir sorun yok yani. Siz böyle olduğunuz için bu sorun ortaya çıkıyor.
Evet, üniversiteler perişan vaziyette. Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak yakışıklı güvenliği makamında ağırladı. Yakışıklı güvenlik üniversite öğrencilerinin sorularını cevaplandırdı. Şöyle tuhaf tuhaf hareketlerle. Bu çok ünlü bir şeyciymiş, TikTokçuymuş arkadaşlar. Adı da yakışıklı güvenlikçiymiş. Yani bu nasıl bir adamın bagajı var, nasıl bilimsel manada bir geçmişi var da Ege Üniversitesi rektörü, rektör buna ne oluyor da ya biz işte hani okulumuza bir bilim adamı getirelim, konuşturalım dersin. Bizim zamanımızda öyleydi. Şimdi TikTokçuları getiriyorlar konuşturmak için. Yani üniversitelerin seviyesinin ne duruma geldiğini, ne hale düştüklerini görmek açısından önemli bir şey. TikTokçular artık geliyor. Yani şimdi adama söyleyecek bir şeyim yok. TikTok'tan bu, bu tiplerle, bu hali, hareketlerle, hallerle falan para kazanıyor olabilir. Sosyal medya öyle bir şey. Ama bunun yeri üniversiteye, Ege Üniversitesi bir de Ege Üniversitesi gibi bir yere getirip bu adamı konuşturmak değil yani. Yani ne demek istiyorsun sen öğrencilere? Siz zaten üniversiteden mezun olunca bir bok olamayacaksınız. En azından sosyal medyaya bir kapak atın. YouTube kanalı bilmem ne açın da oradan parayı götürün falan gibi bir şey bu. Çok da merak ediyorum yani bu yakışıklı güven güvenlik yakışıklı güvenlik pardon. Yakışıklı güvenlik adamın rumuzu yani. Üniversite öğrencileri ne sordu da onları yanıtladı. Çok çok da merak ediyorum yani. Bir bu eksikti. İşte rektörler, dekanlar, biliyorsunuz Türkiye'de nasıl olduğunu arkadaşlar. Seviye bu. Bu işte Mehmet Şimşek'in demin konuştuğu yerde, bu aynı yerde konuşuyor. Türkiye'de işte enflasyon var, hayat pahalılığı var bilmem ne filan. Ondan sonra ne üstü örtük ne de açık bir kur hedefimiz yok. Bizim, bizim bir hedefimiz yok zaten. Biz gönyesiz, yönsüz, istikametsiz, istikametimiz yok. Yani nereye, ümmetin lideri nereye dön derse oraya dönüyoruz. Yani hem orayı dönüyoruz hem önümüzü dönüyoruz. O, onun demesine bakar. Yani bizim öyle bir planımız, bütçemiz, projemiz falan öyle şeyler yok. Yani ümmetin lideri mesela dese ki bugün elli milyarı şuradan alın, şu bakanlığa verin dese yapıyor yani. Bu normalde değil mi? Bir ciddiyeti olur. Bir devletin bir bütçesi vardır. Bu bütçeye göre işte nereye, hangi paranın girdiği, hangi paranın çıktığı bellidir yani. Onun üzerine gelmez, onun üzerinde bir ihtiyaç hasıl olursa işte özel yazışmalar bilmem neler falan olur. Falan ümmetinin liderinin tek kelimesine, tek lafına bakıyor bunlar. Kur hedefimiz yok. Kur nereye giderse gitsin önemli değil. Bu sene ciddi fon akışı oldu. yüz on milyar dolar döviz almak zorunda kaldık. yüz on milyar dolar döviz almışlar. Fon akışını yönetmek apayrı bir beceri setini gerektiriyor. Set. Ee, Merkez Bankamız bu konuda çok iyi bir iş yaptı filan. Orada şey dedi ya şimdi aşağıda. İşte e, Türkiye'de pahalılık ve işte hayat pahalılığı ve enflasyon var dedi. Onu onu da tabii toparlaması lazım. Tamam, hayat pahalılığı var ama biz de böyle böyle çok iyi yönetiyoruz canım ülkeyi gibilerden de orada bir, şey, bir şeyler sıkıyor.
Evet, geldi Ali Yerlikaya nerene dayarsan daya. Benim ülkemden hiç kimse yasa dışı çıkamaz. Çıkmayacak. <laughs> Çıkmıyor. Normalde yani normal bir adam olsa, normal bir ülke olsa, normal bir İçişleri Bakanlığı ve normal bir İçişleri Bakanı olsa bu dangalağın şöyle demesi lazım. Bizim ülkemize herkes böyle kaçak yollarla giremez. Elini kolunu sallaya sallaya böyle bir dingonun ahırı değil burası demesi lazım. Ama öyle bir dingonun ahırı ki orası. Giren gelebilir istediği gibi. Yani onda bir problem yok ama çıkartmayız. Çıkartmayız biz de. Özellikle kendi vatandaşlarımızı falan. Yani sadece bizim çıkartmadığımız yetmiyormuş gibi Avrupa'da, Avrupa Birliği de bize bu konuda yardımcı oluyor. Zaten Schengen artık vize neredeyse vermiyor. Biz de çıkmak için işte müracaat edenler, çıkma niyetinde olanların o şeylerini kırmak için, çıkma ümitlerini kırmak için ne bileyim işte yok bilmem çıkış puluna zam yapıyoruz, onu işte pasaporta yüzde beş yüz zam yapıyoruz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz ki millet çıkamasın falan diye. Yani biz bu cehennemi herkese yaşatmak istiyoruz yani. Herkese de yaşatacağız. Ee, çıkmayacak. Çıkmayan kimler mesela? Mülteciler çıkmayacak. E mültecileri de biz niye çıkartalım canım? Mülteciler bizim veli nimetimiz sonuçta, onlar müşteri. Biz onları tutuyoruz. Avrupa ile yarın öbür gün bir sorun olursa biz onları zaten e, tehdit olarak falan kullanırız. Kapıları açarız ya falan <laughs> deriz yani biz onlara. Onun için e, kimse çıkmayacak. Çıkmayacak. Kimse bu odadan çıkmayacak. iki bin yirmi beşte bunu tamamen bitireceğiz demiş. Tam bir dangalak ya. Tam, tam bir dangalak yani. Ulan ülkeye kimse girmeyecek dersin. Ülkeye kaçak yollardan kimse girmeyecek dersin. Ülkeden kimse çıkmayacak denir mi? Sığır. Ne bekliyorsun ki yani? Adam Üsküdar'ı söyleyemeyen, Üsküdar, Ük, Üksüdar, Üküsüdar falan diyen, ondan sonra diyemeyince hadi beni bir alkışlayın diyen bir mal yani. Şanlıurfa, Şanlıurfa'da e, ak Parti M K Y K üyesi Vildan Polat'ın damadı ve iki arkadaşı benzin istasyonunda bir kişiyi bilmem ne yapıp yanındaki arkadaşını da tekme tokat dövdü. Olay yerinde gözaltına alındıktan sonra üç ay tutuklu kalan üç kişi daha sonra tahliye edildi. Ya bugün başka haberler de vardı. Bunu şundan aldım yani o kadar haberin içerisinde işte sokakta şiddet, asayişsizlik bilmem ne falan biliyorsunuz bir sürü. Bugün sosyal medyaya bakın mesela. Hiç fark etmez. Facebook'a bakmayın. Twitter'ıdır bilmem Instagram neyse karşınıza çıkıyor bir sürü. İşte o onu öldürdü, o onu bilmem ne yaptı, tokat attı, şu oldu, bu oldu. Bir, bir sürü kavga gürültü. Ya, ya ben bunu şundan aldım yani. Lan arkadaş, Ne olursa bak adam öldürüyorlar. Yani insan öldürüyorlar. İki ay tutuklu kalıyorlar. Yani ne olursa bu insanlar hapiste kalıyor. Ben onu anlamaya çalışıyorum. Heh, şimdi cevap şu. İşte lohusa kadınsın sen, çoluklu çocuklu, yaşlı. Değil mi işte e, geçen seksen yaşındaki kadını gözaltına aldılar. Kelepçeli bir de. Evinde yemişler, içmişler, semirmişler yani. Öyle öyle bir kadın. Fakire fukaraya yardım eden. Almışlar gözaltına. Hapis, hapiste şu anda hala iki ay olacak. Yani öyle mi olması lazım illa? Yani ben şunu merak, yani katilin, öyle öyle söyleyeyim. Bir katilin Türkiye'de hapiste kalması için ne olması gerekiyor yani? Yani belli bir sayıda, belli bir sayıya ulaşıp o kadar insanı katletmesi, öldürmesi gerekiyor. Ne olursa kalıyor yani. Abe namussuz Yılmaz Tunç, e, Rezalet Bakanı. Öyle bir algı oluşuyor. Sanki Türkiye'de suç işleyen suçun yanı, işte yanında kalıyormuş gibi filan. Yanına kar kalıyormuş gibi öyle bir algı oluşturmaya çalışılıyor. Ulan bir tane haber olur tamam dersin. Bir tane gözünüzden çık, kaçar. Hukuki bir hata olur tamam dersin. Ulan her gün yapıyoruz bunu be. Her gün. Her gün bir katil dışarıda. Yok on gün yattı, yok yatmadı, yok çıktı, yok iyi halden çıktı bilmem ne filan diye. Ahlaksız herifler. Sonra da derler yani tabii çok dosya var. Çok dosya olduğu için bazen hatalı kararlar da verilebilir filan da dedi yani. Bir ay önce işte burada yaptık. Ya bir rezalet bakanı. <laughs> Ya onun için diyoruz rezalet bakanı. Yani Adalet Bakanı olsa böyle bir şey denebilir mi yani? E sen her önüne gelene hakaret davası açarsan, suçu olmayan insanları suçlarsan ve bütün hakimlerini, savcılarını bu saçma sapan işler için e, mobilize edersen, normal asayiş, dolandırıcılık bilmem ne onlara bakacak işte te- tecavüz, taciz neyse onlara bakacak hakim kalmaz yani. İşte savcı kalmaz. Dallama. Geldi. Yobaz. Milli Eğitim, Yobaz dedim haberde zaten onunla alakalı. Milli Eğitim Bakanlığı Hüdapar'ların yönettiği Peygamber Sevdalıları Vakfı ile eğitimde işbirliği protokolü imzalamış. İyi bok yemişsiniz, aferin. Ne öğreteceksiniz acaba, çok merak ediyorum. Ne kadar böyle isimlerinize peygamber sevdası, işte Allah'ın gönül dostları falan böyle ne kadar bunları yap, yani bunları yaptıkça insanların dinden soğuduğunu daha bir öğrenemediniz yani. Ya bir şey var, bir problem var yani şunu demiyor musunuz siz? Lan biz Müslümanız falan diye geçiniyoruz ama insanlar bizi görünce dinden, diyanetten soğuyor. Yani soğumakla kalmayıp dinsiz oluyorlar falan yani. Niye böyle oluyor ya? Bir düşünelim falan. Hiç demiyorsunuz değil mi? Ulan devletin Hüdapar'la bilmem ne, Hüdapar'ın yönettiği peygamberse vakıf, vakıflarla bilmem ne ne iş var ya? Ne iş var yani? Kardeşim bu konfesyonel bir kurum yani.
Laiklik bunun için şart. Ha, Türkiye'de laikler de laikliği yanlış anlıyor. Bunlar zaten direkt direkt reddediyorlar. Yani yapamazsın böyle. Ne, ne peygamberler bilmem sevdaları vakfıyla yapabilirsin. Ne başka bir vakıfla yapabilirsin. Yani umuma hizmet eden bir vakıf olmadığı sürece yapamazsın. Yani peygamber sevdaları bilmem nesi, derneği, vakfı kimlere, kimlere, kimler için açılmış bir kurum yani? Hristiyanlar bundan faydalanabiliyor mu? Dinsizler, ateistler bundan faydalanabiliyor mu mesela? Hayır. Yani umuma hizmet eden bir şeyse olabilir. Yok ama umuma hizmet eden Türkiye'de yok zaten. Öyle bir vakıf bilmem. Hepsi kapandı zaten. Başka bir tane daha haberi var burada ama biz şuna gelelim. Evet, Türkiye'deki e, bunu Hakan Şükür'e gönderdim. Gördü mü bilmiyorum. Bülent Korkmaz, Korkmaz'ın birlikte oynadığı en iyi on bir davet etmişler. Söylüyorlar, soruyorlar işte en iyi on bir oynadığın bir söyle bakayım falan diye. Taffarel, Perez, Popescu, Ergün, Hakan ama Ünsal olan, Emre Belözoğlu, Tugay, Okan, Hacı, Hasan Şaş, Ümit Karan. Şurada sadece bir tane söylesen, ya Bülent Uygun gibi bir adam, ne Uygun değil pardon, Bülent Korkmaz. Sen Bülent Korkmaz olsan ve sana sadece bir tane adam söyle desen Hakan Şükür'ü söylersin. Yani değil mi? Türkiye futboluna damgasını vurmuş ya. Tamam, iyi, iyi futbolcu, kötü futbolcu ama Türkiye çapında iyi bir futbolcuydu. Ee, iz bırakmış bir adam. Sen ulan on bir sayıyorsun. on birin içerisinde korkundan, göt korkusundan Hakan diyemiyorsun ya. Hakan diyebilir. En azından Nihat'tır falan böyle ya şimdi ismini söyleyemiyoruz ama yani o tabii büyük golcüydü falan diyorlar yani. Sen de en azından espriye vur. Hani de ki ya şimdi tabii adını söyleyemeyeceğim ama on birinci işte onu da boş bırakmak istiyorum falan da millet anlasın. O boşluğu Fildi Bank, Bank neyse şey doldursun. <laughs> İzleyenler doldursun. Ya bu kadar olabilir mi ya? <laughs> Evet, Yobaz e, sığınmacılar hakkında da her, herkesle ilgili konuşuyor adam. Yani her şeyle ilgili konuşuyor. Kendi üzerine düşen, düşmeyen her şey. Herkes her şeyle ilgili konuşuyor zaten. Allah imkan verdi de dört milyonun üzerinde misafirimiz <laughs> oldu. İmkan... Yani bunu, bu işe Allah'ı çok karıştırmasak bence. <laughs> Yani bence karıştırma yani bu işe Allah'ı. dört milyon üzerinde misafir oldu. Onlara baktık ettik filan tabii. seksen beş milyonda fakir yarattınız. Aferin, dört milyona iyi baktınız. Çok iyi baktınız.
Heh. Bunlar eksikti. Bakalım şimdi başında söyledim Noel Baba, Noel ve işte Noel kutlamaları, yılbaşı filan. Şimdi daha yılbaşı Türkiye'de Noel bilinmediği için hala bilinmiyor yıllardır, çok tuhaf. Ee, yılbaşında bakalım Noel Baba dövmeye çıkacak olan var mı yine silahla milahla çatıya matıya çıkan bir manyak vardı ya. Sakarya'da pankart asmışlar. Müslüman Noel yılbaşı kutlamaz. Bu da başka bir manyak. Noel yılbaşı ne lan? Sığır. Noel mi yılbaşı mı? Noel ve yılbaşı mı kutlamaz mı? <laughs> Bu da bilmediği için bir böyle bir şeye mahal vermiyor. Noel yılbaşı kutlamaz. Yani ne Noel ne yılbaşı kutlar manasında. Ulan Türkiye'de Müslüman geçinen <laughs> Müslüman geçinen Müslümanlar. Ulan bir kez olsun da bir kez olsun da şu pankartlara Müslüman devletin malından çalmaz, ihaleye fesat karıştırmaz, rüşvet yemez, e, makam araçlarına binmez, kendi bilmem nesi için böyle devletin kas- kasasından parasından kullanmaz, saraylarda yaşamaz, israf etmez, e, rüşvet almaz, hırsızlık yapmaz, paraları sıfırlamaz demiyorsunuz ya. Lan bir kez olsun lan, bir kez lan, bir kez lan. Yani Müslümana, Türkiye'de Müslümana her şey helal, her şey helal, her şeyi yapabilirsin. Bir şey yapamazsın. Noel. Noel kutlama, Noel haram. Yoksa her boku yiyebilirsin yani. Rüşvet al, dolandır, ihaleye fesat karıştır. Ne yaparsan yap. Onlar, onlarda bir sorun yok. Onlar haram değil. Tek haram Noel kutlamak. Özgür Özel, asgari ücret için yirmi bir bin T L konuşuluyor. Ne? Anlamadım. yirmi bir bin T L mi? Böyle bir şey yaparsanız iktidarı size dar ederiz. <laughs> Dar ederiz. Dediğini yapar. Özgür Özel dediğini yapar arkadaşlar. Ee, daha önceden de çok dar ettiği oldu yani. Yani dar etti, ümmetin lideri şaşırdı yani bu. <laughs> Çok darmış bu. Benim sarayım falan bana çok dar gelmeye başladı. bin iki yüze de yetmiyor bir Tatvan'a da Van Gölü kıyısına da bir tane yapayım falan dedi yani. Niye? Çünkü o dar geldi, o hissetti onu Özgür Özel'in baskısından sonra. Muhalif gibi muhalif yani Özgür Özel. Dar ederiz demiş. Peki Türkiye'de mesela insan hakları falan çiğnendiği zaman, insanların malına çöküldüğü zaman, çoluk çocuk hapse girdiği zaman falan o zaman dar eder misin? Yok, onda bir şey olmaz. Onu yapsınlar. O bizlik bir durum değil. Yani ama asgari ücret yirmi bin lira olursa biz dar ederiz. Ha tamam o zaman. O zaman bir problem yok Özgür Özel. Devam et sen. Devam et bu kafayla.
Suriye'yi fiilen yöneten Heyet Tahrir Eşşam kontrolündeki Suriye'nin geçiş hükümeti Noel'i resmi tatil ilan etmiş arkadaşlar. Maşallah. Şimdi bunlar biliyorsunuz ilk geldiklerinde böyle kendilerini e, işte pasifik göstermek için, barışçıl göstermek için filan. E, bunlar böyledir siyasal İslamcılar. Bunlar da bir siyasal İslamcı. Yani siyaset yapan İslamcılar işte, şeriatçı bilmem neci neyse yani. Kafa gezen heriflerdi yani. Sadece sakallarını biraz düzelttiler. E, ellerindeki silahı bıraktılar ama kravat taktılar işte geçen dediğimiz gibi. Ee, şeyde ümmetin lideri de ilk geldiğinde iki bin bir iki bin iki işte neyse o zaman seçildi geldi. Çok moderndi, çok Avrupa'ydı, reformlar yapıyordu Avrupa Birliği'ne girilmesi için bilmem ne falan. Böyle bir beş altı yıl böyle kendini takiye yapa yapa geldi. Sağlamlaştırdı. Ne zaman ki sağlamlaştırdı, trende onların inmek istediği bir durağa geldiğinde o yıl iki bin on üç oldu ve orada indiler şimdi bunlar. Bunlar da böyle şimdiden işte yirmi beş yirmi altı Aralık tarihlerinde e, resmi tatil ilan etmişler. E, Noel'den dolayı. E, bakalım iki sene sonra, üç sene sonra ne yapacaklar? Onu da merak ediyoruz. Ama tabii bence Suriye'de olaylar kontrol altında. Orada yeni oluşum yapılır yani işte hükümet bilmem ne neyse herkes kimin ne olduğunu biliyor. Şu anda gerek yok buna bence. Ee, ümmetinin lideri Giller'de hala adamlar savaştan bir hafta önce falan çıktı. Diktatörü yolladılar. İlk değişiklik bu. <laughs> Türkiye'de işte pankart asıyor adam hala Müslüman işte Noel kullan-, kutlamaz. Çam ağacını devirdiler, kestiler falan dün yani. Böyle bir manyaklık. Evet, son dakika. C H P listesinden seçilen Gelecek Partisi Milletvekili Nedim Yamalı partisinden istifa etti. Yamalı'nın A K P'ye geçmesi bekleniyor diye bir haber arkadaşlar. Olur mu? Olur. Geçebilir yani. Türkiye orası. Pek çok İyi Partili bilmem neli falan A K P'ye geçti. Geçmeye de devam ediyor. Bunların da sürekli haberlerini yapıyoruz yani. Şimdi <laughs> şey de zaten Davutoğlu da bir hafta önce falan konuşuyordu ya, ben sizin içinizden geldim diyor A K P'lere. Bizim aramızda bir fark yok bilmem ne falan. Zaten üç beş kişiyiz demiştir bunlar. üç beş kişiyiz. Sen A K P'ye geç. Şimdi ben burayı boş bırakmayayım. Şimdi ben, ben de gidersem hani şey kalmasın. Herkes bir geçsin bir. En son ben geleceğim. Hani gemiyi en son kaptan terk etsin misali. Şimdi hepimiz gidersek dikkat çeker. Siz bir gidin yavaş yavaş. En son ben de dükkanı kapatacağım. A K P'ye geleceğim yani. Davutoğlu da bu aklından geçiyor. Şimdi deseler Davutoğlu'na. Mesela Metin Lider aslında bu adamı satın alabilir çok rahat.
Numan Kurtulmuş, Gestapo şefi bilmem ne bu adamları aldı biliyorsunuz. Bir partinin başındaydı. Gelecek Partisi gibi böyle yüzde bir oy alan bir partiydi yani. Buna tekrar dese niye demiyor şimdilik onu da anlayabilmiş değilim. O da onu bekliyor. Bir göz kırpmasını bekliyor. Ee, tamam partiyi kapat bize gel dese bu koşa koşa gider. Ondan sonra da niye böyle yaptınız ya siz muhalif değil miydiniz filan dediklerinde de şimdi işte devletimize milletimize hizmet en büyük bizim için şeydir yani vazifedir. Biz ona hayır diyemeyiz. Öyle bir vazife geldi. Biz devletimize hizmet edeceğiz ya. Hizmet aşkı bu ya filan derler ya öyle de namussuz. Bu politikacılar canım arkadaşlarım benim. Evet, Sesli Gazetemiz de bitmiş. Yine de her şeye rağmen yirmi dört dakikalık bir Sesli Gazete olduğunu görüyorum. Hatta yirmi beş dakika oldu olmak üzere. Ben gidiyorum o zaman arkadaşlar. Özgür olun, özgür kalın ama özgür özel olmayın sakın. Ee, yarın görüşürüz diye tahmin ediyorum. Ee, birkaç gün daha görüşürüz. Ondan sonra yirmi yedisinden sonra benim için bayağı bir komplike olacak. Belki bir beş altı gün görüşememe durumumuz da var. Ee, bilgisayarımın olduğu işte salondayım şu anda mesela. Bunu burada tutamam. Ev kalabalık olacağı için burayı biraz boşaltmam gerekiyor. Ee, gibi düşünüyorum ama hiç belli olmaz benim işlerim. Ee, şimdilik size hayırlı mübarek akşamlar, güzel Noeller diliyorum. Ee, şimdiden yarın görüşmek üzere canım arkadaşlarım.